Ee, şimdi bugün mega kutular geldi. yedi mega kutu veya kırk iki star hediyesi. Şimdi bunları biz aynı anda mı açıyoruz yoksa şey mi, bir tanesini mi seçeceğiz? Neyse. Buradan ben yedi mega kutuyu açıyorum. Direkt zaten bence karakter çıkar inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Okuyayım. Hadi. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Ne geliyor? iki geldi ya. Ne çıkacak ikiden? Allah'ım ya. bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. dört geldi. Gene bir şey yok. Hadi bir karakter çıksın ya. Hadi gene. beş. Karakter çıkma ihtimali var. Aa, karakter çıkar inşallah. Karakter ya kostümmüş lan. Ben de zaten bunun sarı hali vardı. Zaten sarı hali vardı. Ne gerek vardı? Bir tane daha var hadi. dört ya. Bir şey yok ki. Hadi. Tek bir tane daha var. Hah, üç. Hiçbir şey yok. Hadi. dört. Ya bir şey yok ki. En şanssız insanım dünyanın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter gelir, amin. Hadi lan üç ne? Ne üç ya? Ne üç ya? Hadi. Daha yok mu? Aha. Bir de kırk iki star hediyesi. İkisini aynı anda açıyoruz. Zaten kırk iki taneden çıkar ki efsanevi. Süper Ender. Aha. İyi bir şey çıktı ha. Kredi çıktı. Aha, efsanevi. Efsanevi, tamam, karakter çıkar inşallah. Karakter mi? Yok ya, kostümmüş Allah. Barley kostüm. Devam. Destansı. Ha, Rico'ya iyi şey. Hadi. Hadi hızlıca açıyorum bunları. Hadi efsanevi. Hadi. Aa, destansı. Ya iyi, altın çıktı ya. İyi diyorum. Aha, yüz kredi iyi. Amber'ı açarız herhalde ya. Destansı. Aha, gene yüz kredi. Amber'ı açacağız herhalde. Hadi hızlıca açak ya. Aha, gizemli. Aa, karakter. <gasps> Ka- Yok ya, Miko'ya kostümmüş ya. Ben de karakter diye sevindim.
Testing one, two, three. Testing.
Hadi. Bir de. Aha gizemli, tamam iyi. Açtım. Ya bu ne abi ya? Bu ne? Hadi. Destansı. Kostüm mü? Yok değil. Hadi. Efsanevi çıkar artık deminki gibi. Destansı. Hadi artık. Ha gizemli. Hadi karakter çıkar mı? Çıkar mı karakter? Hadi. Gizemli karakter. Chester'a kostüm ya gene. Gene kostüm ya.
Teamwork makes the dream work.
Bir an destansıyla başlayayım diye bir şey sandım. Ya kostüm hep kostüm ya.
I'm only here for the trophies.
Hadi hadi. Efsanevi çıksın. Destansı. Gizemli. Ah ama bu da iyi aksesuar ha. Hadi. Daha kalmadı herhalde. Evet. Gene bir ücretsiz günlük hediyeyi de alalım. Hadi. Oyunum kasıyor ya. Biz karakter mi açtık ki? Yo. Ama Genie'ye şey açtık.
I'm so overpowered about this.
Ne açtın?
Genie nerede? Hı hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bok çıkmadı ya. Bir bok çıkmadı. Hı. Evet. Gerçekten de bir bok çıkmadı. Lan abi kırk iki star hediyesinden bir tane efsanevi çıktı. Bir de kostüm, karakter çıkmadı. Ben de sevindim inşallah karakter çıkar diye.
Burada arkadaşlarım falan gelmiş. Neyse devam edelim. Bu videoyu öyle bitirmeyeceğim. Evet. Hadi. Sünger Bob güncellemesine de daha varmış. Şeyde zaten iki Eylül'de yok beş Eylül'de mi ne başlayacakmış zaten. Daha var ya, bir ay var. Okulların bitmesine dört gün kala. Aha gene ultim var. Aha. Gel hadi Lili. yedi. Hadi. Gel bakayım. Gel gel, kaçma. Aa hayır hayır hayır, vuracak. Kaç kaç arkadaşlar, kaç. Arkadaşlar kaçalım. Kaçalım. Geldiğinde de hemen aksesuarı basalım. Eyvah. Anneciğim. Aha. Çalıya saklanmış lan. Bir de bana ağlama velet falan diyor ya hayret. Hı. Hadi efsanevi çıksın. Diğer ki nereden çıkmadı. Aa, artık star hediyeleri bir tane. Hey, has. Görevlerde ne var, yeni görevler? Ee, zaten en iyisi bu.
You totally deserve that.
Emz yani. Bu zaten Emz'deki en kötü kostüm ya.
Did someone here unfollow me?
Sadece renklerini falan değiştirmişler. Bir de şey eklemişler, boynuz. En iyisi bence ee,
You totally deserve that.
bu veya
Hashtag boring.
bu. Bundan bu en iyisi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Kötü kız Emz ne ya?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hadi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I can finally breathe again.
Dün arkadaşlar bir de hani canlı yayın yapmıştım. Bana hep e, bir tane birisi brr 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 yazıyordu ya. Evet, o benim ar şeyimmiş, akrabammış. Beni trollemiş. Ve ben de onun soyadından anladım. İsmindeki de. İsminde bıyık vardı.
Try some zombie.
Ondan anladım. Soyadından yani. Ah git. Oh be.
I'm like feeling so attacked right now.
İkisini de aynı anda öldürdüm lan.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi hadi. Ah! Git velet. Aha. Ve evet.
Not from that angle. Oh, did someone here unfollow me?
Bir de arkadaşlar hani şunla arkadaşlarımı, kuzenlerimi hatırlıyor musunuz? Hani şey falan. Nasıl desem? Ee, işte şu ana adlarını unuttum. Neydi? Panda Kral falan onlar. Panda Kral'la şimdi şey burada. Ee, neydi ki?
Mister Bat wants to play.
Cleon yani gerçek adları Eren'den Ertuğrul. O ikisi zaten kardeş. Neyse. Şimdi onlar buradalar. Ee, hı. Belki seslerini falan duyarsınız.
Oh, did someone here unfollow me? I can finally breathe again.
Ah, videoyu birazdan bitirmem gerek. Bu maç bitince zaten uzun olmayacak da beş dakika falan. Aa, gel.
Finally breathe again.
Ah, ölür.
I won't like your next post.
Bir maç daha oynayalım, bitirelim videoyu.
They say she's too wrapped up in herself.
Biraz ekran şey açayım da.
Hashtag haters.
Evet, böyle sanki daha iyi gibi değil mi? <clears throat> Aşamada görevimiz de varmış, onu da yapalım. Mega kutula kırk iki star hediyesi açtık. Bir bok çıkmadı ya.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Allah'ım, bir bok çıkmıyor. Bir bok çıkmadı. Bir bok çıkmadı. Ne yapacağız şimdi?
You.
Keşke Sünger Bob güncellemesiyle şeyleri falan alabilseydik.
Hashtag no filter.
Evet, parayla, yengeç parasıyla şey falan alabilseydik karakter. Sadece kostüm alabiliyoruz. Zaten yengeç parasıyla bir de öyle çok güzel kostümleri alıyoruz. Sünger Bob kostümlerini falan. Ha, gel bakayım, bulu tutturdum ha. Hadi gelin bakalım, yavaşlattık.
Gotta get rid of that.
Yallah. Aha kaçtı.
Time to update my blog.
Aha, vur hadi Spike bir tane daha. Gel. Aa, Squeak git. Gel. Gel bakayım. Aha. Evet. Yıldız oyuncu tabii ki de biziz.
I'm only here for the trophies.
Bir tane daha star hediyesimiz, hediyemiz var. Açıyorum hadi efsanevi. Efso diyeceğim. Allah belasını vermesin lan. Son bir maç daha yapayım, videoyu bitireyim. O da star hediyesi için. Allah'ım sen bana efsanevi ver, amin.
They say she's too wrapped up in herself.
Bu herhalde mega kutu açtık bir bok çıkmadı videosuna benzeyecek.
Hashtag haters.
Kıs kıs kıs.
Time to update my blog. Are many
O
I'm like feeling so attacked right now.
Open for business.
sokuklar sizi. Ne? Gel lan buraya. Benim hadi devam edelim. Acaba benim bu aha lan git.
Try some zombie by me.
Gel. Lan. Aa, hayır öleceğim. Aha can verdim, teşekkürler.
I'm like feeling so attacked right now.
Gel lan buraya. Evet. Ama direkt şu Sünger Bob kostümleri falan direkt yeni karakter ki. Me- Mesela birisi e, sorsa, bilmiyorsa o kostümlerin anlamını. Adam derse e, bak bunlar yeni Sünger Bob karakterleriymiş dese direkt inanır ki adam.
Gotta get rid of that smell.
Evet, maçı kazandık ve video bitti. Sağ ol.
Hashtag winning.
Hı, hadi. Hadi. Destansı. Kostüm bile gelmez. Altın geldi bakın. Ee, hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.